Emirhan öyle ya da böyle karısının yokluğuna alışmaya başladı. Bunu fırsat bilip bu süreci hızlandıracağız. Ne yapacağız? Azra'ya ait bütün izleri ortadan kaldıracağız. Oo, Malik annemizin pelerinsiz kahramanı da geldi. Mutfakta iş çok. Aa, Gözde, dur kız dur. Sesini aç bakayım. Aç sesini aç aç. Ne diyorsun Nevin söylentilerle ilgili? Doğru olabilir mi? Vallahi Emirhan Kara Aslan gibi bir adamın tek kadına bağlı olması bana pek olası gelmiyordu zaten. E bu aldatma mevzuları da kulislerde dolaşıyordu biliyorsun. Ama hiç yakalanmadı tabii. Nasıl ya? Hayatında başka biri mi var diyorsun? Ne demişler şekerim? Erkekler heyecan sever. Emirhan Karaaslan da evlenmeden önce Gözde bekarlardan biriydi biliyoruz zaten. Seyircilerimiz de biliyor. Ay Nevin, sosyal medya yıkılıyor şu anda. Gerçekten ayrılıyorlar mı yani? Ben size dedim, şuraya yazıyorum. Bu Nevin o yasak aşkı ben bulup kim olduğunu var. bulmazsa bana da Şehnaz demesinler. Sonra izle olan bitene. Ay vallahi yerin dibine sokarlar kadını. Aman, o da yapmasaymış. Yuva dağıttı resmen. Azra Hanım onun yüzünden çekti gitti. Yazık. Ulan Leyla'ya oldu işte. Defne, hemen salona. Beni çağırmışsın sen zaten. Dün yaşananlara rağmen hala burada olmanın tek sebebi Emirhan. Emirhan'ın kızına olan zaafı. Leyla'yı kurtardığın için buradasın. Bu durumu fırsat bilip sakın kendini nimetten sayma. Bu fırsatı da iyi değerlendir. Çünkü ikinci bir şansın olmayacak. Bu arada sen bana hiç yabancı gelmiyorsun. Seni bir yerden tanıyor olabilir miyim? ...tanmıyorum. Daha önce nerede çalıştım demiştin? Tanıdık birisi olabilir mi? Orada mı karşılaştık acaba? Ee, şey, ben... Ay sabahtan beri telefonlar susmadı. Duyan herkes boşanma haberinin peşine düşmüş. Deli ayol bu millet. Bak yine bir tane daha. Neyse tamam. Şu tabloyu kaldır, yok et. Ayrıca... ...Azra'nın bütün fotoğraflarını da kaldır, yok et. Anne hani ne oluyor? Ee bir devir kapanıyor nehirsin. Evet her devrin bir sonu var. Hmm. Biz sen kısık çaktın. Ama abim ne der? Hem Leyla. Evet tamam. Tamam canım. Tamam gel. Bırak. Yapma, gel. Bırak, gel, gel. Bırak, annemi. Gel, gel Bırak annemi. Bırak annemi. Bırak yine. Bak daha iyisini önce daha güzelini asacağız olur mu? Bırak yine. Hepiniz bana yalan söylüyorsunuz. Özellikle sen babaanne. Hani annem gerçekten bir daha gelmeyecek annem. <laughs> Alışmak zorunda. Ne oluyor burada? Azra, madem hayatımızda yok oğlum... ...salonun baş köşesinde de durmasın dedim. Yani Leyla alışsın diye. İyi yapmışsın. Sayit, ya şunları depoya götürebilir misin? Çok ağır. Bir de yerini de bilmiyorum deponun. Götür. Şey, e, Leyla'yı gördün mü bir de hiç buralarda? Ee, az önce Sera'ya gidiyordu. İstersen bir oraya bak.